Hepinize yepyeni bir seriden merhaba dostlarım. Metin 2 Marmara serimize hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır Metin 2 oynamıyordum. O yüzden avucumun içi kaşınıyor desem yeridir. Savaşçı karakterimle başlıyorum oyuna. Gördüğünüz gibi arka planda 7 adet ninja karakterim var. Bunlarla da Kralı Yakala etkinliğine katılacağız. Çok güzel bir zamanda başlıyoruz oyuna arkadaşlar. Bu etkinlik bizi çok hızlı bir şekilde ileri taşıyacaktır. Haydi çok uzatmadan videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler dostlarım. Evet, çarlarımızı kasmaya başladık. Hızlı bir şekilde 10 levele kasacağım burada bu çarlarımızı. Çırak sandığından çıkan atlarla beraber hızlı bir şekilde köye yürüteceğim. O esnada savaşçımızla birinci köyde, ikinci köyde metin arayıp metin farmı yapacağız arkadaşlar. Biraz güçlenmemiz lazım ki bu çarları da artı 6 itemlerini giydirip çantalarını alıp ikinci köye otomatik hava bırakabilelim. 5 level olayım. 5 level olduktan sonra becerimizi almaya gideriz. Alırken de size gösteririm. Seyirler. Evet, geldik skilllerimizi almaya. Ninjalarımız arka planda kasılırken biz savaşçımızla ikinci köyde metin farmı yaparız. Yaptığımız farmı da sizlere gösteririm arkadaşlar. Tabi bedensel olacağız. Hasar bizim için önemli. Kılıcımıza da verelim buradan. İçin 18 STR veriyor. Yükseldiği zaman çok daha artacaktır. Evet, şöyle köyde geziyordum. Daha doğrusu skill'i aldıktan sonra geri dönüyordum kasmaya. Bir arkadaşımız yere bayağı bir eşya attı. Burayı birazdan satıcıya satacağım. Ne kadar getiri yapacak bize <laughs> göreceğiz. Bu arada ben çarıma 1275 app kodu çektim. Onu da beraber yükleyelim. Onunla da neler alacağız? Beraber alalım isterseniz. Şöyle fon bozdur diyoruz. Böyle 1275 app'imizi çektik arkadaşlar. Bu hem benim oynarken sıkılmamam hem de sizin izlerken sıkılmamanız için daha iyi olacak. En azından binek çekeriz. Hırsızın eldiveni, otomatik av gibi eşyalar Nesne Market'ten çekmiş oluruz. Bu arada diğer ninjalarımıza 450'şer app hepsine yükledim. Hırsızın eldiveni ve otomatik avları için onlar da bir yandan kasılıyorlar. Biz de savaşçıyla Metin Farmına birinci ve ikinci köyde başlayacağız. Bakalım ne kadar bir getiri elde edeceğiz. En azından bir 5-10 M yapmam lazım ki diğer çarların artı 6 iç itemlerini basabilelim demirciden.
Bu şekilde Nesne Market'ten beraber bakalım isterseniz. Bir binek alalım. Şöyle bineklerimiz varmış. Aslında savaş yaban domuzu var ama çok da çekmek istiyorum ama çok da yavaş. Tamam, yaban domuzu çekelim. Hem hasarımıza hasar katar. Daha iyi. Bir tane 3 günlük yaban domuzu çektim. Bunun dışında şöyle hesap yüklemelerinden şimdilik 7 günlük hırsızın eldiveni çekeceğim. Ki metinlerden olabildiğince yüksek drop alalım. Bu arada yerden topladığımız, çöpçülük yaparak topladığımız tüm itemlerden 500k para kazandık. 500k ile ne yapalım? Hızlı bir şekilde şöyle bir tane kask, bir tane kalkan, bir tane de zırh çekelim. Umarım artı 6'ya hepsi geçer. Tekte bu birinci köy bu arada, burası bayağı bir cevher cennetine çevirmiş bir arkadaşımız. Bence atalım gelelim. Evet, geldik demirciye. Bakalım şanslı yerde de kalkanlara, bunları da toplayalım. Miğferleri de toplayalım bu arada. Çünkü yanarsa bunları basarız. Teşekkür ederiz kim attı isteyere. Bu arada ben Nesne Market'ten savaş yaban domuzu aldım ama bu <laughs> seviye 20'de giyiliyormuş. Olsun, 20 seviyede giyeriz. 20 canavar verecek bize. Hasar katarız. Zırhımızı deneyelim. Artı 1 çok güzel. 4'te bırakırım <laughs> diyecektim ama bıraktırmadı beni maalesef. Bir tane kalkanımızı basalım. Artı 3. Artı 4 çok güzel. 5 olur musun? 6 olur musun? Çok iyi defans veriyorsun. Çok iyi 6 oldu. Hemen bir tane miğfer basalım kendimize. Artı 1. Artı 2. Artı 3. Artı 4. Artı 5'e yandı. Olsun. Bir tane daha miğferimiz var. Hemen deneyelim bunu da. Şöyle artı 2. Artı 3. Artı 4 de geldi. Şöyle 5 de geldi. 6 olur musun? 6 da yandı. Eyvah eyvah. Son kaskımız olsun. Yine alırız yenisini. Problem değil. Paramız var. Derken bu da yandı. Ben hemen miğfer ve diğer iç itemlerimi artı 6 yapıp öyle geleyim. Evet. Bütün iç itemlerimizi artı 6 yaptık. Geldik birinci köyde Metin Farmına. Metin 2'ye ismini veren o Metin taşı bakalım bize ne verecek. Öyle hava kılıcımızı yakalım. Beraber keselim. Bakalım ne verecek. Şöyle yeşil potuza basalım. Görelim. Kesince ben geleyim.
İlk metnimizi başarıyla kestik. Şöyle beceri kitabımızı alalım yerden. Bakalım neymiş suikast beceri kitabı. Devam edelim. Şimdi ben birinci köyde bayağı bir metin kestim aslında ama çok fazla para edecek bir BK alamadık açıkçası. O yüzden hızlı bir şekilde 30 levele kasıp ikinci köye gitmek istiyorum. Burada da bir tane 25 levellik üzüntü metni var ama tabii gücümüz çok da yetmiyor şu anlık. O yüzden gücümüz yetsin diye ben bir şu anda Nesne Market'te Kraliyet Çarkı var arkadaşlar. 1159 epimiz var. Nazar için bir tane şöyle 7 günlük dayı olsa birinci kattan bir tane nazar alabilirsek bizim hasarımızı inanılmaz yükseltecek derken bir de bir nazar mı acaba? Ama yok, vermedi de. Ayazütü de olur, iyi para eder derken olmadı. Olsun. Hızlıca çevireyim. Ben biraz çevireyim arkadaşlar. Eğer nazar gelirse size de gösteririm. Fortuna bizi öptü arkadaşlar. Yaklaşık bir 300-400 epe 15 günlük ikinci kattan nazarımızı aldık. Bu bizi 15 gün boyunca çok rahat ettirecek. Hasarımızı inanılmaz arttıracak. Harika oldu. Hızlı bir şekilde hemen indireyim ben bunu. Bakalım başka neler çıkarmışız. Bir demircimiz var. Bir lahitimiz var. 5 tamlık 5 sunma iradesi veriyor. Umarım ilerleyen zamanlarda karakterimizle Yuhara'ya çıkarsak bunu da kullanmış oluruz orada. Böyle nazarımızı indirelim. Harika oldu. Hatta ben şu 10 saatlik yüzüğü de indirmek istiyorum. Bunu da takalım. 30 levele kasalım burada. Ondan sonra görüşürüz ikinci köy metin farmında. İkinci köyde ilk metnimizi kestik. Artı 2 alalım. Beceri kitabımıza bakalım. Öfke BK. Sıradaki metin gelsin. İkinci metnimizi de kestik. Bakalım BK. Çiçek çağırma BK. Devam edelim. Bir metin daha kestik. Yansıtma BK. Bir metin daha yok ettik. BK'ya bakalım. Büyü zırh. Çok iyi. Devam edelim. Bir metin daha yok ettik. Beceri kitabımıza bakalım. Hava kılıcı harika. İlk hava kılıcımızı düşürdük. Çok iyi. Öyle devam ederiz umarım. Bu arada ben bir mini dal aldım. Bununla beraber de çok daha hızlı seri tüketiyoruz metinleri. Hadi devam edelim. Bu metinden ne BK'sı aldık. Kurt pençesi. Devam edelim. Bir metnimizi daha yok ettik.
Hemen beceri kitabımıza bakalım. Yırtma BK. Devam edelim. Bu arada tam karşıda bir burada, bir tane de burada iki tane <laughs> metin var. Bunları da hemen gidip keseceğim. Bu haritadan da göstereyim size. Ben genelde şu bölgede metin arıyorum. Buranın da bölgesinde de atabiliyor. Çok kez şu karşıya atabiliyor. Oraya da dikkat ederseniz buradan görünüyor zaten. Metin. Bölgede metin almaya devam ediyorum. Bir metini daha yok ettik. Tek çağırma. Çok güzel. Devam edelim. Metinden hangi BK alacağız? Yırtma BK. Devam edelim. Bir metini daha yok ettik. Bir kitabımızı da alalım. Alamıyoruz. <laughs> Düştü galiba bir kitabı. Enteresan. Evet. Aldık. Güzel, çabuk. Devam edelim. Şöyle bir metin daha kestik. Bakalım BK'mıza ejderha dönüşü BK. Devam edelim. Bir metin daha kestik. Bakalım BK'mıza kamuflaj BK. Devam edelim. Bir metnimizi daha kestik. Böyle art 4 soğutma taşı düştü bu arada. BK'da burada bir ETP yapan bir arkadaş var. Ama o da bayağı bir vurdu metni, ona düştü. Bekleyelim. AFK alırız. Bir metin daha kestik. Bakalım BK'ya kurt pençesi BK. Devam edelim. Evet, geldik ticaret map'ine. Ben bayağı bir metin kestim. Bunları pazara atacağım. Beraber bir kişisel premium dükkan açalım. Bakalım kaç gün çıkacak bize. Şöyle bir diyelim 12 saat. Bir tane daha açalım. 12 saat, 60 saat, 1 gün, 6 saat, 7 günlük ver bari <laughs> derken 10 günlük verdi. Süper. Bir tane hemen şöyle kaşmir paketi çekeceğim. Markayla arkadaşlar. Kaşmir paketi açtığınız marketi 2 katı büyüklüğünde açıyor. Bilginiz olsun. Hemen markayla bir tane de ticaret camı çekeceğim. Harika oldu böyle. İndirelim. Ben bunları pazara atacağım. Bunlardan gelen parayla da ninjalarımıza güzelce bir artı altı item yapıp otomatik hava atacağız. Evet, pazarımı kurmamdan tam bir gün geçti. Pazarımıza beraber bakalım. Umarım güzel bir satış olmuştur.
Böyle bakalım. 31M. Üf, harika, artı basmalarımız hepsi satılmış. Hava BK satılmamış. Diğer tüm BK'lar ve taşlarımız satılmış. 750K'ya kurmuştum taşları bu arada. Artı 2, 3, artı 0 taşlar. Diğer BK'lar bütün artı basmalar da satılmış. Mavi boyayı da yerde bulmuştum. Atmıştım öyle. Harika bir para bizim için şu an. Başlangıç 31M. Mükemmel arkadaşlar. Harika. Gidelim. Böyle ninjalardan bir tanesine 2M kadar para verdim savaşçımdan. Artı 6 iç itemlerini yaptım. Şimdi satıcıdan bir tane böyle ok çantası alalım. Ve Liang karşılığında takalım üzerimize. Oyun görevler, genç kahramanlar silahlarından da bir tane şeyimizi alalım. Elimize takalım. İkinci köye yürüteyim ben bunu. Ve diğer ninjaları da yürüttükten sonra hızlı bir şekilde 30 levele ikinci köyde kasacağım ninjaları. Uçar. Diğer ninjaları kasarken savaşçımızla da yine ikinci köyde metin farmına devam edeceğiz. Bu şekilde ben bunları götüreyim. Ondan sonra görüşürüz. Tüm çarları getirdim. İkinci köyün başına yeminlilere bıraktım. Bunlar kasılı dursunlar. Biz savaşçımızla farmımıza devam edelim. Arkadaşlar şöyle ikinci köy farmımıza durmadan aralıksız devam ediyoruz. Şu ana kadar 6 tane metin kestim. Devam ediyorum. Artı basmaları da topluyorum yerden. Bu şekilde envanterimi doldurayım. Pazar alanında görüşürüz. Evet, dolu dolu bir pazar kurdum. Taşları 749K'dan, BK'ları da cam fiyatlarına göre attım pazara. Umarım güzel satışlarımız olur. Evet, pazarımızın üzerinden tam yine bir gün geçti. Şöyle beraber pazarımıza bakalım. 58 emlik bir satış daha. Harika. Tüm taşlar satılmış. BK'ların da çoğu satılmış. Bunlar böyle pazarımızda. Devam edelim. Geldik tüm ninjalarımıza artı altı item basacağız. Şöyle beraber zırhlarımızı basalım. Ardından yere atmayalım tabi. <laughs> Basalım bunları. Yok oldu. Şanslıyız. Evet, çok şanslıyız hem de. Böyle devam etsin şansımız. Ben bunları tüm ninjalara artı altı yapıp dağıtacağım. Ardından tüm ninjalarımız zaten 30 levele yaklaştı. 30 level olmak üzereler. Hızlıca Kralı Yakala etkinliğine başlamış oluruz. Etkinliğe başlayınca hepinize göstereyim. Hazırlıklarımı yapıp öyle geleyim karşınıza.
Evet, tüm çarlarımızı bitirdik. Hazırladık. Kralı Yakala etkinliği için ikinci köye koyduk arkadaşlar. Tüm çarlarımız an itibariyle 30 level oldu ve Kralı Yakala etkinliğinde kral destesi kasmaya başladı. Hepsine sırlar yüzüğünü çektim. 30 levellik level silahlarını koydum. Ve hepsine güneş özütü de çektim arkadaşlar. Bu şekilde kasmaya başladık. Hatta şöyle şimdiden 4 set 5. sete doğru da gidiyor. Umarım güzel setler kasar bu çarlar bize. Gelişimimiz için çok yardımcı olacağını düşünüyorum. Bundan sonrasına hep beraber bakarız. Evet, geldik yine ikinci köye. Savaşçımızla tabii arka planda ninjalarımız etkinliğe katılırken biz de boş durur muyuz? Tabii ki de durmayız. Şurada da bir metnimiz var. Bu metinleri hızlıca keselim. Ben iki envanteri doldurayım. Ardından pazar alanında görüşürüz.
Evet, bu da son metnimiz olsun beraber kestiğimiz. Ondan sonra gidip pazarımızı kuralım güzelce yine. Güzel güzel hasılatlarımız olsun. Bayağı BK'mız, taşımız var. İki tane de yabani uşak dönüşüm küresi düşürdük. Çok güzel bu da bizim için. Böyle at evcilleştirme kitaplarımız, ufak tefek artı basmalarımız var. Hepsini pazara dizeriz. Pazar alanında görüşürüz diyelim o zaman. Evet, geldik yine pazar alanına. Taşlarımız 888K'dan, BK'larımızda camdaki fiyatlarına göre pazara attık. İki tane yabani uşak dönüşüm küresi düşürdük. 14M kadar sanırım bunların piyasası. Onları da pazarımıza attık. Hadi güzel getirilerimiz olsun. Evet, bu videomuzda bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.